Dur. Var mı? Hı, tamam. İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Beni duyan var mı yok mu bilmiyorum. Bugün bir, bugün bu ikinci videom. Bu bir deneme. Şeyi, cihazı değiştirdim. Daha farklı bir cihazdan yayın yap- yapıyorum. Bir sürü acemiliğim oldu zaten, kusurlarımı affedin. Bu videoda Kaygusuz Abdal'ın bir e, biraz mizah dolu ama aslında insanın dünyadaki seyri seferini anlatan, nefs mücadelesini anlatan bir nutku şerifini dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şöyle diyor Kaygusuz Abdal. Bir kaz aldım ben karıdan, boynu da uzun borudan, kırk aptalın kanın kurutan, kırk gün oldu kaynatırım kaynamaz. Şimdi dünyayı tasavvuf edebiyatı yaşlı kadına benzetir. İnsan nefsi de hep dünyalık şeylere meyleder. Yani bu ham nefis. Bu dünyadan diyor bir benlik aldım. Boyu da uzun, boynu da uzun. İşte bir tekkeye kapattım onu. Aptalların diyor kanın kaynak kuruttu. O kadar zor ki bunu, bu kazı. Kaz dedi nefis. Neden burada kaz e, hayvanını örnek veriyor? Ona da kısaca değineyim. Hazreti İbrahim'in kesip e, dört dağa koyduğu ve sonradan birleştirdiği dört tane hayvan var. Bunlardan birisi tavus kuşu. Bu şöhreti ve güzelliği böyle şey e, temsil eder. Kendini beğenmişliği temsil eder. İkincisi horoz. Horozun yaptığı işi düşünürseniz işte havadan ibaret bir şeydir. Üçüncüsü kargadır. Karga da uzun emelleri temsil eder. Yani karga gibi insanlar ne ne bileyim yirmi sene sonra işte şu şöyle yaparım böyle yaparım diye bugünden bunun planını yaparlar. Uzun emeller. Belki ömrü hayatına sığmayacak kadar şeyler yaparlar. Dördüncüsü kazdır. Kazın da işi gücü yemek içmek ve şeydir. Yani kazı takip etmişseniz, gütmüşseniz ya da yayılmalarına, yaşamalarına şahit olmuşsanız bir yandan yerler çayırda, çimenden otlanırlar ya da deniz, ırmak kıyılarından, arkadan da dökerler. Onun için burada kazı nefse örnek vermiş. Kendi nefsini kaza benzetmiş. Yani yedi içti ama bir türlü kaynamadı diyor. Bu bendeki beyt e, metinde kırk gün diye geçiyor fakat benim lise edebiyat kitabımdaki metinlerde ise vardı. E, kırk yıl oldu yazardı. kırk yıl oldu kaynatırım kaynamaz. Yani kırk senedir o nefsi bir şeye koymuş fakat bir türlü pişmiyor. Sekizimiz odun çeker. Yani bu kazı pişirmek için sekiz kişi odun çeker. Dokuzumuz da diyor ateş yakar. Yani onların taşıdığı odunları yakar. Kaz kaldırmış başın bakar. kırk yıl oldu kaynatırım kaynamaz. Yani bu kazanın içindeki kaz o kadar pişirmeye, odun yakmaya rağmen bakıyorsun hiç ölmemiş, pişmemiş, hala kaldırmış başını bakıyor. Nefis zor. Nefisle mücadele, mücadele etmek de zor. Şimdi bunu ben kendi ömrümde yeni müşahede ettim. Ben de nefsimle uğraşıyorum. Herkes uğraşıyordur. Ee, ıslah ettim galiba. İyi, aramız iyi. Beni zarara sokmaz diye düşünüyordum. Lazımmış ki mesela bu iki ay önce, iki buçuk ay önce ameliyat oldum. Yoğun bakımda kaldım uzun süre. O süreçte sıfırlandı. Yani iki tane hasta bakıcının elindesin. Üzerinde bir çorap yok, don yok. Bir pike örtülü. Temizlik vakti geliyor. Dön amca sağa diyorlar. Dön sola, hiçbir iraden yok. Hep elimizde ayağımızda bir sürü aletler takılı. Entübeyiz. Cevap da veremiyoruz. Sesimiz çıkmıyor. Teslim olduk şeye, ellerine. Kalpten de zikirler ettik. Çok şükür o süreçte bitti ama nefsi ancak öyle düzlediler. Şimdi de tedavi süreci devam ediyor ama nefis e, ıslah tekrar başını genişleyince tekrar başını kaldırıp bakabilir. Şu an bir odun şeyinden çıktık. Kaza verdik birkaç akçe. Eti kemiğinden pekçe. Bu dünyadan bu kazı alırken birkaç akçe verdik. Eti diyor kemikten daha sert.
Ne kazan kaldı ne kepçe. kırk gün oldu, kırk yıl oldu kaynatırım kaynamaz. Yani bu kazı pişirmek için o kadar odun yaktık, o kadar efendim odun taşıdık, kazan kaynattık, kepçeyle vurduk falan yok. Bunca zaman geçti, bu kazı kaynatamadık. Mahsuni'nin de böyle bir şeyi vardı. Dostlar beni bir, bir şeye koydular. kırk yıl piştim daha çiğsin dediler diye söylüyor. Yıllar oldu bilemedim ben beni. Ben beni, ben beni. Yani insan nefsinin pişmesi uzun iş. Kaz değilmiş be bu azmış. kırk yıl Kaf Dağı'nı gezmiş. Kanadın kuyruğun düzmüş. kırk gün, kırk yıl oldu kaynatırım kaynamaz. Bu kaz diyor, bu nefis. O Kaz Dağları'nı gezmiş, şey, yani Kaf Dağı'na çıkmış. O kadar güçlenmiş ki. O kadar irileşmiş ki. Kanadını kuyruğunu o kadar düzmüş ki. Bu kadar yanmaya rağmen gene kaynamıyor. Kazı koyduk bir ocağa, uçtu gitti bir bucağa. Bu ne haldır hacı ağa? kırk yıl oldu kaynatırım kaynamaz. Bu kaz ocaktan da çıkmış. Yani şeyden. Kazandan da fırlamış gitmiş. Buradan neyi remzediyor? Buradan şunu remzediyor. Derviş tekkeye geldi yani nefsini ıslah etsin diye. Baktı biraz kaynattılar. Riyazat, mücahadet, iş zor. Tekkeyi terk etti. Nefs, o nefsine uymuş adam. Yani bu sefer de ocaktan kaçtı. Bu ocak aslında dergahlardır. Mürşidin emrindeki şeylerdir. Kazımızın kanadı selki, dişi koyun emmiş tilki. Nuhu Nebi'den kalmış belki. Kırk gün oldu kaynatırım kaynamaz. Bu nefis diyor, ikinci yani Nuhu Nebi zamanından kalmış sanki diyor. kırk yıl değil de, kırk yıllık elli yıllık değil de bu kaz. Binlerce yıllık gibi sanki. Kaynamıyor bir türlü. Evet, insan nefsi de öyledir. Habil'le Kabil'den beri aynıdır. Kazımın kanadı sarı, kemiği etinden iri.
Sağlık, e, sağlık ile satma karı. kırk yıl oldu kaynatırım kaynamaz. Kazımın diyor kanadı sarı, kemiği etinden iri. Yani kazda diyor zaten şey yok, et yok. Kemiği daha çok. Pek bir işe yaramıyor. Ve karı diyor dünyaya söylüyor. Bana bunu niye sattın böyle diyor. Bari bir hayrını görseydik. Kazımın kanadı âlâ var yürü git güle güle. Başımıza kalma bela, kırk yıl oldu kaynatırım kaynamaz. Suyuna biz saldık bulgur. Bulgur Allah deyi balgır, kalgır. Be yarenler bu ne haldir, kırk yıl oldu kaynatırım kaynamaz. Kazı pişiremedik ama kazın suyuna diyor biraz bulgur koyduk. Ee, kaz tridine bulgur oldu. Ama gene bir kazı pişiremedik diyor. E, ahali bu ne haldir diyor. Bu kadar zaman olduk. Bu nefsi ıslah edemedik. Kaygusuz abdal nidelim. Ahd ile vefa güdelim. Kaldırıp postu gidelim. kırk gün oldu kaynatırım kaynamaz. Burada da kaygusuz abdal kendisine sesleniyor. Ya burada kendi nefsini söylüyor Kaygusuz Abdal ama bize hitap ediyor. Kendi nefsini zaten ıslah etmiş birisidir Kaygusuz Abdal. Ahd ile vefayı güdelim diyor. Postu da buradan alıp gidelim diyor. Kaynamıyorsa dergahı da kirletmeyelim. Meşgul etmeyelim. Kaynatırım. Şimdi bu şeyi e, tasavvuf edebiyatında ozanlar şeyler şöyle bize nasihat ederlerken gel gönül seninle muhabbet edelim diye başlarlar. Gönlüne değildir o. Yani bize hitap ederken kendiyle konuşuyormuş gibi yaparlar. Aslında bizim gibi kara cahillere yani eğitim amacıyla şey yaparlar. Mesela işte gönül gel seninle muhabbet edelim. Ali Ekber Çiçek çok söylerdi bunu. Bir yerde diyor ki işte mecliste arif ol, kelamı dinle. Yani bize mecliste toplum içinde nasıl davranacağımızı anlatıyor. El iki söylerse sen birin söyle. Yani çok konuşucu değil de az konuşucu, çok dinleyici ol mecliste.
Ee, gerisini de hatırlamaya çalışayım. Mecliste arif ol, kelamın dinle. El iki söylerse sen birin söyle. Elinden geldikçe iyilik eyle, katı yükseklerden uçucu olma. Böyle bu üslupla halkı irşad ederler ulu ozanlar. Onu bilerek dinlemek lazım bunları. Yoksa bak bu Kaygusuz Abdal'ın da nefsi ne kadar bir nefsmiş, bir türlü kaynamıyor, pişmiyor, ıslah olmuyor deyip bu Kaygusuz Abdal'ın meselesi gibi görmemek lazım. Bu bizim meselemiz. Kaygusuz Abdal bu şeyleri aşmıştır. Mürşidin yanında da türbesi vardır. Yolu düşenler Antalya Elmalı'ya gidip, köyü vardı da Tekke köyü müydü acaba? Kabrini ziyaret edebilir. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Herkese iyi akşamlar. Yeni cihazla deneme yaptık. Kapatmayı beceremiyoruz şimdi de. Bakalım sağa sola basacağız.